Selam dostlar. Bugün DJI Mini 2 SE'yi aldık. Bugün bunun tanıtımını yapalım diyorum. Üstünden bir paket kullanıcı kılavuzu diye bir şey çıkıyor. Buna en son bakarız. Hiçbir Türk de bakmadığı gibi biz de bakmayacağız yani de. Açalım kutumuzu. Şöyle nazik bir yerinden. Zarar da vermek istemiyorum ama.
Acaba içinden ne çıkacak?
Hıyar da çıkabilir diyorsun ha. Yok canım ha. Önce emniyet. Önce emniyet. Emniyet önemli. Ha, bıçağımızı kapatalım hemen de. Evet. Bu DJI Mini 2 SE'nin Fly More Combo modeli arkadaşlar. Şuradan da görebilirsiniz. Şimdi yavaştan başlayalım açılımına. Bismillah. Paketin içi boş. Gördüğünüz üzere. Bu da kullanım kılavuzu. Harika bir çantası var lan yalnız. Gerçekten mükemmel bir çanta yapmışlar. Yani ben beklemiyordum böyle bir şey. Yani 12.000 lira için şöyle bir bakabilirsiniz. Yani mükemmel bir çanta. Yani bu çantayı nereden baksan 1000-1500 liraya alamazsın. DJI buraya yapmış yani, uğraşmış. Bir şeyler yazmış ama Çince. Çok bir önemi yok. Açalım bakalım. Bu arada dostlar, bildiğim kadarıyla söylüyorum. Kutu su geçirmez. Yani çantası su geçirmez. Şuradan başlayalım. Bir adet cücük kadar diyebileceğimiz. Evet, bakın şöyle avcuma. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle yapayım. Daha net görebilirsiniz belki. Avucumdan biraz daha küçük yani. Avucum ondan daha büyük. Drone'umuzu köşeye kaldıralım. Daha önceden alışık olmadığımız kumanda ile geliyor. Yani eski kumandalara göre tabii ki.
Fly More Combo modelinin paketi. Çanta içeriği bu kadar arkadaşlar. Şurada da bir fermuar kısmı var. Burada da yedek pervaneler var. Hani kırılırsa diye. Pervanenin tornavidası var. Tornavidayla değiştiriyorsunuz. İç kısmı bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Çantayı da bırakalım. Kumandayla drone'umuzu da bırakalım. Şimdi şuradan başlayalım. Drone'dan yapışmış herhalde. Çok önemli bir şey değil. Aksesuarlardan başlayalım. Tekrar söylediğim gibi bu Fly More Combo kiti. Zaten görürsünüz. Fiyatını açıklamaya koyacağım. Ben biraz indirimli aldım tabii ki. Sizler o fiyatları alamazsınız ama gene de o fiyatlara yakın fiyatları alabileceğinizi düşünüyorum. Herhalde başka bir şey gördüğüm kadarıyla yok. Yok, tamam. Gene de emin olmak istiyorum. Oğlum başka bir şey olmasın lan. İçinden atarız matarız çöpe. Kaç milyar para gider ha. Neyse. Tamam. Bir şey yok. Abi adamlar bak adamlar. Poşeti görüyor musun ya? Şu poşeti bak. Şu poşet ya. Poşeti bile adamlar yani başka yapıyor abi ya. Poşet ya. Poşet deyip geçmeyeceksin ama başka yani. Al bunu sakla evinde yani. Öyle bir poşet yapıyor adam. Yırtılmaz, yapışmaz, yanmaz. Arkadaşlar dediğim gibi 3 tane bataryası var. Bataryalarını şuradan çıkartabiliyoruz. Aha. Şu şekilde. Bataryası da gayet hafif. Taş çatlasın 100-150 gram belki yoktur bile.
Süresi ne kadar peki?
Süresi bir bataryayla, tam dolu bir bataryayla 31 dakika uçuyor. Tabii Mini 2'ye göre bir tık daha kısa ama yani çok çok iyi. Süre olarak mükemmel yani. Dediğimi şu an hani ya 30 dakika çok az falan diyen arkadaşlar olabilir. Daha önce drone uçurdular mı uçurmadılar mı bilmiyorum. Yani bu bir görev olarak söyleyelim şunu. Hani bir şey yapacaksın, bir şey çekeceksin. Taş çatlasın çekimlerin 10 dakika 15 dakika olur yani, fazlası olmaz. Yani taş çatlasın diyorum yani 3 batarya sizi deli gibi götürür. Teknik özelliklerine zaten geçeceğiz. İçinden 2 tane tip C'den tip C'ye, tip C'den tip A'ya kablo çıkıyor. Yani eski tip, yeni tip. Bunlar mor combo modelini hani şarj ettiğiniz yer. Şuradan takıyorsunuz. Şuradan takıyorsunuz. Tip A'dan tip C'ye şarj ediyorsunuz. İsterseniz tip C'den tip A'ya da şarj edebilirsiniz. Fark etmez. Çok önemli bir şey değil bu.
Kablolar da bunlar. Görebildiyseniz. Şimdi şurada bir şey varmış. Bakalım bu ne? Bunu bilmiyorum. Acaba ne? Tabii ki belgeler. Şaşırdık mı? Hayır. Geç. Evet. En önemli şey. Drone'umuz. Ya şuna bak ya. Ya inanabiliyor musun? Şu uçuyor ve o kadar stabil ki. Ve o kadar ucuz ki yani şu. Ve hiçbir izin, herhangi bir şey gerektirmiyor. Başlayalım şuradan. Bismillah. Evet. DJI'lerde olmazsa olmaz. Kullanan arkadaşlar varsa bilir. Pervanelerimizi açalım. Yakın çekim yapıyorsun değil mi?
Tabii.
Ha. Başka? Aynen. Tamam, yok. Arkadaşlar önce ön tarafları şu şekilde. Sonra da arka kanatları böyle değil. Yani az önce bunu çektiğim gibi değil de bilmeyenler için anlatıyorum. Tam tersi. Yani aşağı doğru. Ve bitti. Ürün bu kadar. Ve o kadar hafif ki yani şaşmamak elde değil ya. Ve içinden çıkan bataryası. Şimdi ben bunları şarj edeceğim. Tabii uçuş testlerine gideceğiz birazdan. Ne kadar sürer şarj süresi, ne yapabiliriz bilmiyorum. Bu gimbal 3 eksenli. Tekrar şunu da nazikçe en önemli yerini kırmadan. Evet, çok güzel. Kağıt parçalarını sökelim. Şimdi 3 eksenli gimbal'ı anlatayım size. Bak. Gördünüz mü? Mesela yukarı çeviriyorsunuz, aşağı çeviriyorsunuz, sağa çeviriyorsunuz, sola çeviriyorsunuz. Hem şuradan hem şuradan. El değmek istemiyorum. Hem buradan hem buradan. Her yerden kendini havaya karşı adapte ediyor. Arkadaşlar ürünümüz bu şekilde. En son olarak da kumandayı açalım. Benim vazgeçilmezim diyebilirim yani size. Mükemmel bir kumanda ya. Mükemmel. Şu kısımları nerede diyeceksiniz? Hemen göstereyim. Alt tarafta. Şurada. Çıkartıyorsunuz. Vidalı şekilde. İnşallah net görebiliyorsunuzdur. Kameraman biraz acemi. İdare edin. Ve şurada.
Kumandada çok bir şey yok. Şuradan başlayalım. Normal mod, sport modu ve sinematik mod. Çektiğiniz zaman sinematik modda gayet stabil bir şekilde gidiyor. Normal modda normal gündelik sürümler için, sport modunda da bir tık daha hızlı gidiyor. Şu tuş ise kaldırdığınız yere geri inme tuşu. Yani kaldırdığım yere geri dön tuşu. Eve geri dön tuşu. Buradan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şu tuştan. Ayrıca şuradan çektiğiniz videoları uzaklaştırıp yakınlaştırıyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz. Buradan da aynı şekilde fotoğraf ve video kısmına giriyor. Ve geriye şu kaldı. Şunu şuradan şöyle göstereyim. Şuradan şu şekilde çekiyorsunuz. Buraya telefonunuzu sabitliyorsunuz. İçinden çıkan kablolarını da göstereyim isterseniz. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Çıkartabilirsek. Şu şekilde. Lightning zaten benim telefonumda Apple. Herhangi bir sorun sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Tabi şu kablolar yani tip C'de, tip A'da, Lightning'de oluyor. Hani değiştirebiliyorsunuz. Korkmayın yani. Sadece Lightning varmış demeyin. DJI hepsini düşünmüş. Kumandamız bu kadar arkadaşlar. O da aynı şekilde tip C'den şarj oluyor. Onda bataryası ayrı içinde. Şimdilik bu kadar. Video yeni uçuş videosuna geçtiğim zaman yeni uçuş videolarıyla birlikte videonun devamını da izleyebileceksiniz.